Arkadaşlar selamun aleyküm. Biliyorsunuz bugün oyuna cellat evrimi geldi. Hatta saatten de bakın şöyle. on beş dakika önce cellat evrimi geldi. Ve ben bu evrimi bedava alacağım. Peki nasıl alacaksın diye soracak olabilirsiniz. Oyun her Pass Royale sonunda ücretsiz olarak. Oha, bu seksene doksana çıkmış bu arada. Tamam, doksan tane olmuş. Şu an oyunun yeniliklerinden bir tanesi bu. Her altmış tane de bir bunu veriyordu. İşte ben sağdan soldan toplayarak altı tane evrim topladım Joker kart. Ve bunların hepsini yeni gelen cellata veriyorum şu an. Eğer ki daha fazla Clash Royale isterseniz alt taraftan videoyu beğenebilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dört tane oldu. Hani kartı gelir gelmez sizlere tanıtacağım. Bu arada bir saat sonra üniversitedeyim şu an, bir saat sonra sınavım var. Ve sınav olmasına rağmen ben bu videoyu çekeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi cellat evrimi şu anlık bende. Videoyu direkt atacağım. Şöyle oyuna bakacak olursak doksan tane olmuş bundan. Tamam, evrim zaten çoktan açtık biz bedava bir şekilde. doksan tane olmuş ve ücretsiz olarak ne farklı gelmiş? Mesela şöyle bakacak olursak Flame gelmiş falan. Burada da Boss Haydut var, bin altı yüz lira. Hani bunu domalmayın kısaca. Şöyle burası aynen öyle. Görmüş olduğunuz gibi ücretsiz ödüller gitmiş. Birkaç değişiklik yaptık. İşte ne diyor? Mücadele etkinliklerinden Flame veya tamam. Normal e, savaş şey olmuş. Hemen buradan bunu açalım. on yedi, yirmi yedi tane bombacı. Bu sezon kullanacağım deste benim bu şekilde. Ee, kasırga cellat destesi. Hem de domuz da var. Şuradan da hemen şunu alalım. Ee, normal savaş gireceğim. Videoyu direkt atacağım. Hiçbir şekilde kesme falan yapmayacağım. Siz de cellat evrimini şu anlık ilk olarak muhtemel benden izleyeceksiniz. Umarım oyun sesi şöyle yapayım ben, fazla gelmiyordur. Hem de e, şövalye evrimimiz var. Tamam, fişekçiyle başladı. Bakalım sen gerçi cellat evrimini almamışsındır. Fişekçi kullanıyor. Orospu çocuğu fişekçi. Şöyle bir ana kulemizi açacak, gayet iyi. Şövalyeyi arkadan atıyoruz. Önce fişekçiyi kessin. Tamam, burada cellat kullanabiliriz. İşimize gelir hatta. Ama biraz fazla önden attık sanki. Şöyle bir dev iskelet. Aynen, tamam koçum. Cellat orada olmazsın umarım. Şöyle bir sağa gidip. Tamam, çarpmayı da kullandın. Neyse. Hadi bakalım, umarım bizim için güzel bir maç geçer. Karşımıza bir İtalyan geldi. Severiz İtalyanları. İtalya forma. Cellat oradan umarım güzel bir hasar çıkartır. Cellat'ı seviyorum ya. Mesela bundan e, bir buçuk ay önce Avcı'yı seviyorum demiştim. Ona evrim gelmişti. Geçen Cellat'ı övdüm. Cellat'a evrim gelmiş. Yani süper. Görmüş olduğunuz gibi Cellat evrim burada. Hatta ilk olarak şu an kullanmayacağım. E, niye kullanmayacağım? Şöyle Tomru'u da kullanalım. Dev iskelete saklıyorum. Hemen kullanmak istemiyorum. Hani atmak için atmak istemiyorum kısaca. Bence görünüş falan. Madem böyle bir şey yapabiliyordunuz abi, gayet güzel bu arada. Hani Supercell yapmış. Bu arada eğer ki oyuna para yatırmayan biriyseniz kesinlikle sırf bu evrim, evet hadi bismillah. Bu evrimi almak için hani dört yüz doksan lira bayılmayın. Gidin ona bir şeyler deyin yani. Ters taraftan girebilir. Oo. İşte şu anlık cellatı kullanıyoruz. Hadi bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir kasırga. Toplu bir şekilde ölsünler. Ee, psike yapmıyorsun. E niye bir şey yapmıyorsun oğlum? Lan bu ne amına koyayım, hiçbir şey yapmadın. Ölme. Tamam, en azından ölmedin sen. Şöyle bir sağdan. E bu niye bir şey yapmadı oğlum? Ben mi yanlış attım acaba? Çok fazla iksir kullandın sola diyecektim. Acaba ben mi yanlış kullandım diyorum da neyse. Şöyle ana kuleye çekelim. Zaten ana kulemiz açık. Şöyle bir şövalye. Yani şöyle tamam. Bir buzruğu atalım. Goblinler hemen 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 hemen. Ah be. Şöyle bir hocam bir ortaya çekelim de. Hiç vuramazsın. Vurmaz değil mi? Oh gayet iyi. Bravo diyor. Eyvallah. Orospu çocuğu eyvallah. Bu ne biçim evrim lan? Ben mi yanlış atamadım acaba? Hocam şöyle goblinlerle mini Pekka'yı. Ya bu maç bizde bu arada. Yani içiniz rahat olsun. Şöyle bir şövalye. Büyük ihtimal dev iskelet de girecek sağdan. Çünkü benim kullandığımı gördü. O yüzden şöyle tomruğu atalım. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle hatta seni biz çekeriz. Güzel, dev iskeleti gördü en azından. Hocam şöyle göremiyorum elim. Güzel, oradan fişekiyi de kestik. Hemen bir şövalye. Artı buz ruhu. Bir de tomruk atak. Vurdu. Orospunun doğurduğu vurdu maalesef. Artık bir atak yapalım değil mi? Bence de. Ama topu vardı elemanın. Mini Pekka'sı da varmış. Mini Pekka mı attı? Yok lan, bir şey atmamış. Önce buz ruhu. Sonra şöyle ana kuleyi çekelim. Ana kuleyi niye çekmedin? Vurma bir daha. Bir dakika, şimdi işin rengi değişti. Şimdi cellat atak bir daha kullanacağız bakalım. Oğlum bu niye hani Mini Pekka'yı da atıyor mesela. Mini Pekka geri de çekilmiyor. Ne biçim bir kart yapmışlar ya. Ananızı sikeyim ben sizin. Orospu çocukları. Geri verin lan evrimlerimi. Ben başka bir şey alırım onunla. Şuna bak ya. Bir sik yaptığı yok ya. Ben mi kullanamıyorum acaba?
Ya senin de topunu sikeyim ya. Allah çarpsın. Bak yemin billah şu dev iskelet kuleye ulaşmasın da. Kur'an çarpsın top atıyor, hiçbir şey yapmadın sen. Ve otuz saniye kaldı. Şöyle goblinlerle hocam. Aa, domuz kuleye vurmuş. Gerçi maçı aldık ya. Vay mal. Vay enayi. Hadi şimdi siktir git. Al ya siktir lan yarram. Top atıp hiçbir şey yapmadın. Bok gibi destek kullanıyorsun. Oğlum cellat evrim niye bu kadar kötü ya? Acaba aferin iyi oyuncu dedi sonunda. Ha bu arada arayüz de değişmiş. Hemen şöyle açalım. Büyücü. Tamam, buradan Patroyal yükselmedi. dört tane. yedi bin yedi yüz kırk bir yani bu kart neyse bir maça daha gireyim ben. Hocam şöyle bir kere de bunu kullanarak bakalım. Niye öyle yaptı acaba? Hani aslında kartın gitmesi lazım değil mi normalde? Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Aşçı kulesi var karşıda. Şöyle hocam, o biraz yanlış attık. Büyücü kullanıyor. Büyük ihtimal bu adam bir dev ya da domuz oyuncusu. Göreceğiz. Aslında zehir bastırdım da demek ama önce bir tomruk. Sonra hocam şövalye artı buz ruhu. Orospu. Cellat. Temizle prensi. Cellat. Pislik yap artık bu videoda. Cellat. Cellat pişman etme bence beni seni aldığım ha. Bak şunlara bak, nasıl kartlar bunlar. Bir şey. Hocam bu her türlü abim, Allah'ım ya Rabbim ne olur sabır ver ya. Allah rız vurursun ona iyi bari. Ya sen niye bir sik yapmıyorsun acaba? Oyuna yeni geldiğin için mi böyle oldu? Ya oyuna girerim bir saat sonra kesin video dışında mis gibi kart da olurum. Bir hemen bir domuz birincisi. Hani bu arada cellat kullanmak istiyorsanız kesinlikle bu desteği size öneririm. Bak mesela normal şartlarda tak. Ne, ne diyorum ben ama? Bak önce bir tomruk hocam. Onu gitmen lazım değil mi? Bak onu gitmen lazım. Oğlum sen ne daşşaksız bir kartın ya. Senin amına koyayım. O temizle onu. İyi bari. Bir, hemen önünü tanklayalım ama büyücü atacak sağ tarafa. Evet. Cellat biraz geride kalsana. Götün göbeğin biraz yavaşlasın. Neyse. Hemen bir buz ruhu. Büyücü kuleye varmasın. Büyücü kuleye varmasın. O. Sen bir O S'sin. Sen bir O S'sin. Abartma. Abartma yarram. Abartma. O mini Pekka kuleyi alır değil mi? Yani sen mesela bir saattir boşuna buradan şey yapıyorsun. Bak sağ tarafa binmek. Ya bu arada evrim cidden sıkıntılı mı acaba? Yeni geldiği için ben mi kullanamıyorum? Birazdan oynanış şeyini de izleriz sizle. Bir tane daha vur domuz. İyisin domuz. Sen cellattan iyisin. Ama sen de abartma istersen.
Allah. Vurma. Allahu Ekber de sağ. Ananı sikim sol gitti. Ananı sikim sol gitti. Yarrağı yedik ya. Vallahi yarrağı kökledik. Bak sağ taraftan cellat mesela gayet iyi vuruyor bu arada. Saldın mı la? Vay amına koyayım. Evrimli cellatı gören salıyor mu hiç anlamıyorum ki ben de. İşte arkadaşlar mesela çok iş yapmasa da çok iş yapıyor. Görenlere en azından göz korkusu veriyor, anlatabiliyoruz mu? Bir oynanış videosuna bakacağım. Bir saniye de alamayız zaten. Bravo. Zaten Rattle Royals klanından ne bekliyorsun ki? Bizim klan ismine bakmayın bu arada. Rastgele katıldım. Eğer ki gelmek isterseniz kesinlikle gelmeyin. Şimdi bu orospu çocuğun bir oynanış videosuna bakabilir miyim? Ee, Lan niye bende böyle değil? Ya bende de böyle olması gerek. Hiçbir kartı gitmiyor. Şimdi e mesela bak bunu niye itmiyor? Kule vurduğu için mi? Allah Allah. Neyse ya. En az, galiba bazı sınırlı kartları itmiyor. En azından bedava cellatımız oldu. Siz devrim parçalarını kullanarak bedava cellat alabilirsiniz. Kendinize bakın, bu videoyu büyük ihtimalle hiç kesmeden kanala atacağım. Ve saat şu an on iki yirmi beş. Büyük ihtimal video iki buçuk gibi gelir. Kendinize iyi bakın. Eğer ki daha fazla Clash Royale isterseniz videoyu beğenebilirsiniz ve bu oyuna sakın dom almayın. Yani size nacizane tavsiyem. Almayın, şu fiyatları görüyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kapanışa bakalım.